Hayret.
Akgün!
Akgün! Savcım seslendi.
Hı.
Gidiyorum.
Ben arkandan geliyorum.
Nerede?
Geliyor geliyor, sesi geldi.
Neredesin oğlum sen ya?
Geldim savcım, şuradaydım. Hava alıyordum biraz. Öyle adım adım oraya gitmişim.
İyi tamam. Geç içeri. Ee, Canancığım. Siz akşam yemeğini kaçta yiyeceksiniz?
Birazdan.
Masaya iki tabak daha koysana. Oturalım yemek yiyelim birlikte konuşalım. Tabii size rahatsızlık vermeyeceksin.
Sen çok yorgun değil miydin?
Bu tabii dediğim yani Yağmur o zaman on yaşında mı on bir yaşında mı öyle bir şey. Ben buna bir tane film var bizim öyle benim de çocukken çok sevdiğim bir film. Karate Kid diye bir film var. Açtım bunu izlettim buna. Tamam bunu izledi ve bayıldı bu filme. Dedi ki baba ben karateci olmak istiyorum falan. Evde koşturuyor sürekli ya kızım bir dur. Orada bir tane usta var. Neydi onun adı? Mayogi miydi? Muyogi miydi? Neydi adı?
Miyagi-san.
Ha Miyagi-san diye bir usta var. Miyagi-san, Miyagi bağıra bağıra geziyor böyle falan. Dedim kızım ne yapacaksın karateci olup ya? Nasıl yani? Kız çocuğu karateci olur mu falan? Oluyormuş meğer. İyi dedim madem olmak istiyorsun bu kadar. Götürdüm bunu. Bizim bir tane emekli polis bir abimiz vardı. O bir karate okulu açtı. Karate kursu. Dedim gel kızım bari gidelim hani okulunda mektebinde öğren. Gittik. İçerisi full silme olan. Hepsi erkek. Ama bizimki de öyle erkek çocuk gibi saçlarını kısacık kestirmiş. Onlardan biri gibi sanırsın yani. Kafa saç kısacık. Kısacık böyle soktum böyle okulun içine. Diyorum bu, bu kız burada ne yapacak falan. Biz dedim acaba dedim bunu erkek mi yaptık gibi öyle bir düşündüm. Hatırlıyor musun Yağmur?
Yani baba şimdi nereden çıktı bu unutmak istediğim anılarım?
Beş yaşından on yaşına kadar geldik. Nihayet azıcık daha sabredeceğiz.
O kadar uzun değil ya hemen bitecek pıt diye nedir yani ya, Yağmur'un yaşından ne olur ya o kadar büyük mazi değil yani. Yağmur'a çocuk daha Yağmur.
Yok artık.
Nesi çocuk baba? Bayağı büyüdü yani.
He, tamam. Sen girizgahı uzun tuttun ama anlaşıldı. Şimdi girdin konuya peki.
Ben müsaadenizi
Hayır hayır saçmalama otur konuşuyoruz ya. Nereye gideceksin? Kalkarız şimdi birazdan. Şimdi mesela Akgün'e baktığın zaman Akgün adam. Yani uzaktan böyle adam adam duruyor yani. Genç delikanlı. Tamam onunla ilgili problem yok ama Yağmur. Yani Yağmur öyle değil yani. Ergenlikte tam gençlik arasında bir yerde daha yani var ona yani. Anlatabiliyor muyum?
İki yaş var aramızda baba.
İki yaş dediğin yani bu çağlarda çok önemlidir. on sekiz ile yirmi yaş arasındaki o iki yaş çok kritik iki yaştır.
Evet.
Bizim zamanımızda mesela bizden iki yaş büyük insanlara biz abi derdik, abla derdik, saygıda kusur etmezdik. Öyleydi yani Canan.
Ne yapayım peki, abi mi diyeyim Akgün'e, ne istersin?
E tabii Yağmurcuğum sen nasıl istiyorsan seslenebilirsin. O senin inisiyatifinde ama Akgün sizin akranız değil. Onu demeye çalışıyorum. Öyle değil mi Akgüncüğüm?
Tabii doğru savcım. Doğru.
Yani şimdi biz Akgün'ü ailemizden biriymiş gibi göreceksek benim ee, çocuklarıma sahip çıksın isterim. Çocuklarıma abilik yapsın isterim.
Yağmur'a abilik mi yapacak Akgün?
Yani sonuçta benim e, çocuklarımı teslim edebileceğim biriymiş gibi görmek isterim ben Akgün'ü. Doğru mu?
Tabii evet.
Emanet gibi yani. Hani bana emanetmiş gibi Akgün. Hani e, aramızda bir kan bağı varmış da akrabaymışız da hani benim yeğenimmiş gibi.
İstersen bacım falan da desin ha baba. Ya bence direkt görüşmenizi istemiyorum da en azından daha doğru olur.
E sen şimdi beni anladın Yağmurcuğum. İstiyorsan sen benimle anlaşmaya bak. Ben görüşmeyin demiyorum. Görüşün ama nasıl görüşeceğinizin kıstaslarını sayıyorum.
Tamam, sen o kıstasları sayarken ben sofrayı toplayayım.
Ben de size yardım edeyim Canan Hanım, olur mu?
Tabii tabii, evin abisisin sonuçta. Yardım et tabii. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorsun değil mi?
Açık bir şekilde.
Sana değer veriyor. Yoksa kızımdan uzak dur deme şeklini ikimiz de gayet iyi biliyoruz yani. Kırmadan yapmaya çalışıyor ama işte komik durumlara düşüyor böyle.
Biliyorum Canan Hanım da işte kendini parçalıyor. Yoksa ben alacağımı almıştım oradan yani.
Yok, yok. Senin de öyle çok laf dinleyip böyle ders çıkaran bir yapın yok yani. Ofisten çıkınca neler neler yaptığını şimdi.
Geçmişte kaldı Canan Hanım. Ben artık önüme bakıyorum.
Sen niye burada kalmak istedin?
Ee, savcım istedi. Yani bir süre benim yanımda kalacaksın dedi. E, o emredince ben de el mahkum mecburiyetten.
Ay yok yok, ben ondan bahsetmiyorum. Çeşme'den bahsediyorum. Çeşme'de niye kaldın?
E, yemeğin başında anlattım ya Canan Hanım size işte.
Ya bırak Allah aşkına, İstanbul'da da yapabilirsin o hayalini gerçekleştirebilirsin yani. Sen hatta gitmek istemiyor muydun?
Sevdim Çeşme'yi Canan Hanım.
Sevdin tabii.
Hı?
Sevme sebeplerini de tahmin edebiliyorum.
Bu eğer mektubu okuduysanız eğer Canan Hanım beni yanlış anlıyorsunuzdur. Yani ben e, kesinlikle kendimi o şekilde tan... Yani beni o şekilde tanımanızı istemiyorum.
Yok yok. Ben mektubu okumadım da ne münasebet. Ama şimdi anlayabiliyorum yani ne yazdığını.
Yo, Canan Hanım siz bana lisan-ı münasiple bayağı kızımdan uzak dur diyorsunuz şu an ama buna hiç gerek yok. Bunu söylemenize gerek yok çünkü ben bunu böyle uygulayacağım. Bunu yapacağım yani ben. Bana güvenebilirsiniz bu konuda.
Bak ben Selim'in tavrını yanlış buluyorum. Hiç onaylamıyorum. Aramızda kalsın. Ama bak anne babayız sonuçta. Yani çocuklarımızı korumaya çalışıyoruz biz de işte.
Vallahi haklısınız. Çok haklısınız ama bende ana baba yok. Bunu bilmiyorum ve hani bunu nasıl söyleyebilirim size onu, onu bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Ben.
Ben anlayabiliyorum senin ne kadar zor bir hayatın olduğunu. Gazetede ben babanın fotoğrafını gördüm. Sonra hatırladım. Annesini çocukken kaybeden sendin. Ben çok yargıladım seni ya. Yanlıştı yani.
Yok yok siz... Evet bendim ama siz bir saniye bile kendinizi üzmeyin, canınızı sıkmayın. Çünkü ben size çok değer, çok kıymet veriyorum gerçekten. Çünkü sizin bana yaptığınızı ben bir ömür unutmam. Onu unutamam yani, mümkün değil. Çünkü siz düşünülebilir bir yerden değil, bayağı güdüsel bir yerden yardım ettiniz bana. His, hissettiniz resmen yani. Garip bir şekilde ben anla, anlamadım orayı da. Gerek yok. Gerçekten bunları düşünmenize gerek yok Canan Hanım.
Sağ ol. Şimdi Selim öyle komik komik ifade ediyor kendini de. Öyle laf olsun diye de söylemiyor yani. Masaya bir tabak daha koy derken ciddiydi, ben biliyorum kocamı. Ben de o tabağı seve seve koyuyorum masaya. Sen doydum demeden de ben kaldırmam o tabağı. Tamam mı?
Hı.
Sen bundan sonra bir aile sofran olduğunu bil. Bunu da ben daha düzgün bir şekilde söylemiş olayım. Tamam mı?
Çok sağ olun ya.
Geldin aileye madem, hadi. Gel gel bu tarafa gel.
Çöpün yerini biliyorum. Melisa?
Efendim?
Akgün Gökalp Taşkın.
Akgün? Nerelerdesin oğlum sen?
Çeşme'deyim şimdi, mekanımın önünde arabadan indim. Bir telefonumu açayım dedim. Bir de baktım karşıma sen çıktın. Senin afişin çıktı. İzmir'deymişsin.
Evet, konserim vardı ama yarın dönüyorum.
Melisacığım, ben şimdi Çeşme'de yeni bir mekan işletiyorum. Daha da yeniyiz dediğim gibi.
O yüzden eğer yorgun değilsen bu akşam diyorum, gel sen de o tatlı sesinden bir iki şarkı çalıp söylesen bize. Tabii hala nazımız geçiyorsa.
Oğlum sırf seni görmek için konser bile veririm.
Bir tanemsin.
Sen söyle ne zaman nereye geliyorum, gerisi bende Akgüncüm.
Tamamdır, yazıyorum şimdi sana. Savcıyla anlaşmamızı tamamladık. Ondan sonra beraber yürüdük Cemal'in üstüne. O şekilde aldık itiraf.
Bizi de aldılar sonra hemen bıraktılar zaten.
Kanka telefon numaranı bile söylemedim. Yani o kadar sağlam durdum sorguda, haberin olsun.
Savcının yanında kalacağım diyorsun yani.
E bu durum geçici, bir de mecburi. Yani kütüğü İstanbul'dan buraya almanın bedeli bu.
İyi iyi. Sevdiğinin yanında kalmak iyidir. Arada bir vurulmasaydın iyiydi.
Ha bu arada çelik yeleği gömdüğün yerden aldım. Eyvallah, olmasaydı iki kurşun bizeydi yani. Yoktum, şu an aranızda değilim. Beyler şimdi bunu söylemenin kolay bir yolunu bulamadım ben kendi içimde. O yüzden direkt yoldan söyleyeceğim. Ben illegali bırakıyorum. Legale geçiş yapıyorum. Artık aydınlık yoldan yürümeyi düşünüyorum. Kararlıyım. Artık silahtı, belaydı, külahtı, bitmiştir o işler. Mekanımızı parlatalım. Önümüze bakalım. Fıstık gibi bir mekan var burada. Elimizde. İçinde ya. Ekmeğimizi buradan çıkartalım derim.
Bizim camiamızda emeklilik var mıydı ya?
Soner, biz ne ara maaşa bağlandık da emekliliği olacak?
Legalde kalacağım diyorsun yani. Sen mi söylüyorsun bunu yoksa kayınbabam mı?
Bu benim kararım. Ama ondan da onayını aldım. Bu iş olacaksa bu şekilde kök salacağım ben buraya. Düşündüm, taşındım. Başka bir çıkış yolu yok. Kararlıyım. Yani mevzu benim için tartışmaya, konuşulmaya kapalı.
Babacığım bana çok uyar. Çünkü pek bizlik değil bu tür aksiyonlu işler. Tamam, mekanımız şahane. Dalgamıza bakarız. Para basarız. Öyle çok göze batmadan hani. İnce ince.
İnce ince.
İnce ince.
İnce ince.
Peki Akgün Efendi, senle ben nasıl göze batmayacağız? Hı? Soy kütükleri belli ya bizim. Babam bizi unutacak mı? Şu an saldırmıyorsa sana sular durulsun diye ya. Bir gün gösterecek kendini. Ne diyeceksin o zaman ona? Karşına çıkınca yani. Ben legalim mi diyeceksin?
Senin de bir yalnız dertleşelim biz. Eray, spotlar gelecek, haberin olsun.
Ben de.
Soner, biz seninle kısa bir süreliğine de olsa bir yolda yürüdük. Hala da yürüyoruz. Öncesinde birbirimize hasım diyorduk. Hasımlıkla sınanıyorduk. Şimdi ortak diyoruz. Ben senin ne demek istediğini anladım. Bir dinle beni. Ben senin ne demek istediğini anladım.
Ben de senin ne demek istediğini anladım.
Sen, sen diyorsun ki bizim, sen diyorsun ki bizim kişiliğimiz, karakterimiz, hamurumuz belli. Bizim yolumuz, yordamımız belli. Biz vahşi doğmuşuz, yırtıcıyız. Bizim omurgamızı bükemezler. Biz altta kalamayız. Tamam, ben bunu anlıyorum. Bunlara söylediğim hiçbir şey yok. Hak veriyorum oğlum sana. Haklısın. Ama bir de şu tarafından bak, şuradan düşün. Ya bunların üstesinden gelebilirsek? Ya başarırsak ne olacak ondan sonra? Ya babalarımızın gölgesinden çıkarsak? Ha? Ondan sonra kim durduracak bizi? Ayaklarımızın üstünde durursak eğer. Düşünebiliyor musun? Hesap edebiliyor musun orayı? Benim bütün derdim bu. Bitti. Bu kadar.
Bitti mi?
Bitti. Bunu düşünmeni istiyorum ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer bizim bu camiadan istifa ettiğimizi duyarlarsa şurada kuyruk olurlar, sadece reklam olsun bizi yemek için.
Ha?
Ne diyeceksin oğlum onlara?
Lan.
Onlara ne diyeceksin? Güzellikle mi anlatacaksın?
Biz illegale geçmeden kendimizi koruyamıyorsak eğer bizden bir cacık olmaz zaten.
Güzellikle mi anlat? Oğlum Akgün.
Biz bırakalım gidelim.
Akgün polise mi gideceksin?
Ne polisi oğlum? Biz eğer illegale düşmeden kendimizi koruyamıyorsak biz bu işi bırakalım gidelim Soner. Biz emekli olalım o zaman bu işten. Evlenelim, çoluk çocuk yapalım, evde oturalım böyle.
Ben senin, ben senin ne istediğini anladım. Sen ne istiyorsun biliyor musun?
Ne istiyorum? Ne istiyorum?
Sen kendini göstermek istiyorsun oğlum. Sen kendini göstermek istiyorsun ama ispat çaban kendine değil.
Soner bak. Kime?
Sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyormuşum?
O olduğun adamı sevmeyecekler diye korkuyorsun.
Ben diyorum ki şu anki olduğum adamı anlatmıyorum sana. Olmak istediğim, olacağım adamı anlatıyorum ben sana.
Tamam oğlum, saygı duyarım.
Bunu anlamak, ya bu kadar güç mü bunu anlamak? Oğlum ben seni tanıyorum, ben sana inanıyorum. Ben ne yapabileceğimi de biliyorum. İnanıyorum diyorum bize ya. Gel işte benimle beraber yürü şu yolda. Daha ne anlatıyorsun bana sen?
Ben inanmıyorum. Mekanın üçte biri zaten benim. Eray dünden razı. Sen de bu kadar para alıyorsan kendine deneriz. Ama Akgün, bir gün kim olduğumuzla yüzleşmemiz gerekecek. Ben sana onu söyleyeyim. Seninki geldi.
Hoş geldin.
Umarım bu defa atmazsın.
İlkini de atmamıştım zaten. Alayım çiçekleri.
Ee, babam dün kızdı diye beni içeri almayacak mısın? Bir şeyler ikram etmeyecek misin bana?
Olur mu öyle şey? Hadi geçelim.
Akşam için hazırlıklar nasıl gidiyor?
Yani değişecek çok şey var. Çok da güzel olacak. Mesela sahneyi buraya aldık, platformunu koyduk. Gelmesi gereken birkaç tane ışık var, o kadar. Güzel olacak.
Sen t- Melisa'yı nereden tanıyorsun?
Melisa benim İstanbul'dan arkadaşım, eskilerden.
Ee, bak, o zaman bence şöyle yapalım.
Hı.
Ben şimdi okula gideceğim ya.
Hı hı.
Arkadaşlarıma söyleyeyim. Bence burayı böyle doldurabiliriz herkesi davet edersem. Hatta Naz'a söyleyelim. Naz şöyle gelir bir iki story çeker, bir şeyler yapar, hesabında paylaşır. Böyle buralar dolar taşar. Hem bu şimdi ilk açılış için de çok güzel bir P R olur sana. Ne dersin?
Olur.
Ya da neyse ben kendimi zorla davet ettirmeyeyim gerçekten.
Yağmur öyle bir şey mümkün değil. Bak bunu yapacağını biliyordum. Öyle bir şey değil bu.
Tamam, tamam gerçekten önemli değil ya. Değil. Ben yine de herkesi çağırırım, davet ederim. Ben gideyim. Çantamı alayım.
Yağmur. Yağmur lütfen bak böyle yapma. Ne olur böyle yapma. Ne olur.
Ne yapmayayım Akgün? Kolay gelsin, rahatsız etmeyeyim seni.
Yağmur, Yağmur. Yağmur böyle böyle gitme ne olur. Baban dün aramıza bir tane kılıç koydu. Sen de o masadaydın. Duydun söylediklerini işte. Ben ne yapayım? Benim bu durumda olmamın sebebi tamamen savcım.
Tamam. Al işte babam da zaten bunu istediği için böyle yaptı. Senin bilerek vicdanını oynadı.
E oynadığı işe de yarıyor.
İşte senin zayıf noktanı buldu, orayı eşeliyor sürekli. Yapma Akgün, izin verme buna. E sen böyle yaparsan ben ne yapayım? Bana gitmek düşüyor yani.
Yağmur, Yağmur. Bak bu şekilde gitme tamam, bir çözüm bulalım diyeceğim ama ben bir sürü şey düşündüm. Yok herhangi bir şey gelmiyor aklıma. Yani nasıl çözeriz bu aramızdaki durumu diye düşünüyorum. Çünkü yaşamak istediğim bir sürü şey var ve çözümü yok. Bu çok garip bir durum.
Tamam. Yani belki de başka bir çözüm bulmalıyız.
Mesela ne?
Mesela işte dün. Dün babam demedi mi? Siz abi kardeş sayılırsınız, akrabasınız, birbirinize sahip çıkın demedi mi? Dedi. Ama konuşamazsınız, görüşemezsiniz demedi, öyle değil mi?
Evet doğru.
E o zaman şimdi bana bir şey olsa yanımda sen olmalısın. Aynı şekilde sana bir şey olsa ben durmalıyım yanında.
Abi kardeş gibi.
Aynen. Yani sonuçta biz bir aile sayılırız, öyle değil mi?
O zaman şöyle bir şey istesem senden. Akşam için mekanda sana ihtiyacım var desem, yardıma ihtiyacım var desem.
Yani benim arkadaşlarımdan yardım istiyorsun galiba.
Yani insan ailesi gibi gördüğü birinden istemeyecek de yardımı kimden isteyecek ben anlamadım yani. Kimden kimden isteyecek ki yardımı?
Tabii. Tabii ki de benden.
Evet. Evet.
O yüzden ben şimdi gideyim, herkesi toplayayım, ne dersin?
Nereye?
Okula.
O zaman şöyle yapalım, okula seni ben bırakayım.
Hı.
Sonuçta sen bana emanetsin ya. Öyle.
Yani üst üste tekrarlamama gerek yok. Bence siz şimdi gidin. Bunun üzerine daha fazla konuşmayalım. Laf uzamasın, tamam? Ha, bekleyeceksiniz yani.
Yağmur, sen geç arabaya, ben geliyorum.
Akgün baksana.
Geliyorum. Ne oluyor?
Bu arkadaşlar Recep diye birinden selam getirmiş.
Hı?
Koruma hizmeti veriyorlarmış.
Hayırlı olsun demeye geldik. Yanlış anlaşılmasın. Hizmetimizden bahsettik bir de.
İyi dileklerinizi almış olduk. Sağ olun. De buradan ekmek çıkmaz size.
Öyle deme, lazım olur.
Gençler, şimdi hizmetinize girmek istiyoruz diyorsanız eğer biz size birer tane form verelim. Onları doldurun, Ahmet abinize teslim edin, tamam mı canım? Hadi.
Siz bu insanların kim olduğunu biliyor musunuz?
Akgün Gökalp Taşkın değil mi? Soner Bey'i de biliriz, merak etmeyin. İsim dediğinin arkası olunca ederi var. Öyle bir durum olmadığını herkes biliyor. Bizden yana sıkıntı olacağından değil, yanlış anlaşılmasın. Ama bizim kadar herkes duymuştur. Gelin siz he deyin. Başınız ağrımasın.
Sen baş ağrısının nasıl bir şey olduğunu biliyor musun ya? Ben sana böyle güçlü bir baş ağrısı yaşatayım mı? Ha?
Soner.
Nedir Akgün ya? Nedir? Niye sırıtıyorsun lan sen?
Soner bir dur bakalım bir. Bak birader. Buraya geldiniz, teklifinizi yaptınız, cevabınızı aldınız. İyi dileklerinizi aldık, koyduk cebimize. Neydi abinizin ismi?
Recep.
Hmm. Recep abinize gidin bizden selam söyleyin, bir gün gelsin. Mekanımızda ağırlayalım onu, yedirelim, içirelim ha. Eray Bey de yardımcı olsun. Ondan sonra da kalksın efendi gibi gitsin. Ama buradan size hakikaten ekmek çıkmaz. İkileyin, gerginlik olmasın. Hadi.
Mekanın anahtarını da verseydin oğlum. Adamlar mekanımıza gelip bizi tehdit ediyor. Yaptığın şeye bak.
Soner Bey haklı Akgün. Biz bunlara haddini bildirecektik.
İki tane kopya şansını denedi işte. Çok abartmaya, büyütmeye gerek yok. Biz işimize bakalım.
Abi belaya bulaşmayalım hakikaten be.
Ben bu yöntemi sevmedim. Onu söyleyeyim sana.
Takılma. Onu bunu boş verin de. Akşam mekanı alev alev yakacak bir isimle geleceğim size. Onu düşünün siz. Söyle.
İnşallah dediğin gibi olur. Şanslarını denemişlerdir. Bir şey demeyeceğim.
Dikkat edin.